İyi günler. Bir gün sizlere salçalı sulu köfte tarifini paylaşacağım. Malzemem: 300 gram kıymam var, 8-10 dallı maydanozum var, bir kaşık salça kullanacağım, pul biber, tuzum, karabiberim, yarım su bardağı kısırlık bulgurum, 1 adet yumurtam, soğanım ve suyum. Hemen bulguruma şöyle bir üzerine suyunu dolduracağım ve bulgurum şişene kadar bekleyeceğim. Sıcak kaynar su koydum bu arada. Ben bir taraftan soğanımı rendeleyeceğim. Maydanozlarımı çok ince bir şekilde kıyacağım bulgurum kabarana kadar. Yumurtamı kırdım. Maydanozlarımı ince ince doğradım. Hemen soğanımı alıyorum şöyle. Onu da ince gözünden rendeledim. Yarım su bardağı bulgurum çok güzel şişti. Şöyle biraz soğusun şurada ve yoğurmaya geçeceğim. Bu arada atladığım yarım çay bardağı yağım var. Salçamı kavurmak için terbiye ederken kullanacağım. Onu da söyleyeyim hemen. Burada dursun hemen. Pul biberimi atıyorum. Biraz da sosuna vereceğim tekrar biber. Tuzumu atıyorum. Ve karabiberimi atıyorum. Bunları çok güzel bir şekilde yoğurup misket büyüklüğünde köfteler yapacağım. Köftemi yoğurdum. Şimdi dökmeye geldi sıra. Hemen bir küçük alıyorum. En misket şeklinde diyebilirsiniz. Daha küçük de yapabilirsiniz. Daha küçük olunca daha güzel oluyor. Bir küçük fındık da diyebilirsiniz. Tepsimizi muhakkak unlayalım. Çünkü yapışmaması lazım köftelerimizin. Ayrı ayrı koyup bütün malzemeyi bu şekilde yapacağım. Köftelerimi döktüm. Şimdi sıra sosumu geldi hazırlamaya. Hemen tenceremin altını açıyorum. Yağımı koyuyorum şöyle. Bir kaşık da salça koyuyorum. Güzelce salçamı kavuracağım. Salçamın üzerine zeytinyağı koyduğum için bozulmaması için bu eridi gelen o parçadır. Salçam kavruldu. Hemen şimdi kaynar suyumu koyuyorum. Bardakla, su bardağıyla.
İkinci bardağımı veriyorum. Buna 3 bardak su koymayı düşünüyorum. Gerekirse bir yarım bardak daha takviye edebilirim. Şimdi köftelerimi atayım. O belirleyecek. Bir miktar yine bir miktar karabiber, bir miktar pul biber, yine bir miktar tuzumu atıyorum. Hemen bu arada köftelerimi vereceğim. Köftelerimi tek tek atıyorum çünkü bozulmasını istemiyorum. Bütün köftelerimi atıp kaynamaya bırakıyorum. Köftelerimin hepsini aldım. Kaynamaya başladığı an bir yarım saat pişireceğim. Kısık ateşte. Bir yarım su bardağı su daha vereceğim takviye olarak. Biraz suyum olsun istiyorum. Şöyle kaynamaya bırakıyorum. Yemeğim pişti yarım saatte. Hemen altını kapatıyorum. Şöyle göstereyim. Çok güzel. Bu altına unu fazla serperseniz köfteniz cıvık olup unu çok çekeceğinden dolayı bu kendi kıvamını bulabilir. Eğer çok fazla un çekerse koyu olabilir. Ona su takviye edebilirsiniz. Hiçbir mahsuru yoktur. Servis tabağımı alacağım birazdan. Yemeğimi servis tabağıma aldım. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun. Az bir malzemeyle en az burada 5 porsiyonluk köftemiz var.